Merhaba arkadaşlar. Ben OyunStr'dan Erdoğan. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Bu serinin devamı gelir mi bilmiyorum. İnşallah gelir.
Telefoncuklar, bana kapıyı açın.
Yeni dünya oluşturuluyor. Zemin inşa ediliyor. Bla bla, bu bölüm çok kısa olacak. Çünkü kısa olacak işte. Üzümü neyin bağını sormayın. Zaten izleyen olmayacak, bunu da biliyorum. Ama işte bir şeyler olsun. Nerede doğacağız bakalım. Güzel bir yerde doğduk bak. Güzel mi? Evet güzel. Ya bu ne ya? Lan. Heh, geldim. Evet hemen başlayalım. Gel lan buraya. Domuzcuk. Oo, şimdi öldüremem, hiç uğraşamam. Önce bir ağaç keselim değil mi? Kuzumuzu tamam iyi ya. O kuzu falan da var. Yatak falan yapabiliriz yani. Sıkıntı yok. Arkadan kardeşlerimin ya da televizyonun sesi geliyorsa çok özür diliyorum. Bugünlük böyle idare edin. Gerçekten ben de istemem böyle olmasın ama. Bir de susmuyorlar ya. Hadi sussa burada kalsın, tamam beni izlesin, sıkıntı yok, sorun yok. Susmuyor ki bak, mal mal konuşuyor arkadan. Kendi kendine. Nasıl bir anlayış var bunlarda ya? Bunlarda ya.
Bununla birleştiriyorsun.
Ya başlayacağım ha, dur yerinde.
Zaman yine taşırmadan yaparsan.
Ah, tamam. Şimdi gel sen buraya, seni bir öldürmeye çalışayım.
Kıpkırmızı oldu Alp. Fatih yaparım.
Kaç tane toplamam lazım? Bir 30 tane yeter herhalde. Çünkü kömür de bulmaya çalışacağım. Direkt odun kömürü yapacağım. Bakalım hayırlısı. Evde yapmayacağım. Evimi yerin altına yapmayı tercih ediyorum ilk günlerde. Sonra kendime yeni bir yer yapıyorum. Bence öyle daha iyi oluyor. Çünkü ilk gün kendini mi kurtaracaksın, götünü mü kurtaracaksın? Yani değil mi? Kaç demiştim? 30 mu demiştim? Toplarız ya. Zamanımız var nasıl olsa. O elma. Elma. Elma, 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 elma.
Suyu.
Ne konuşacağımı da bilmiyorum arkadaşlar. Ben zaten yeniyim daha.
Bu
Birkaç video ekledim 1.4.6 ile ilgili ama.
karı
Havai fişek yapar mıyım? Havai fişeği çok beğendim 1.4.6'da. Ondan sonra o Enchant Book'ları çok beğendim.
karıt karıt
Şunu beğendim. Bir dakika gelirse. Hı. Meşe odunu, meşe fidanı, bunları yazıyor ya, onları çok beğendim.
karıt karıt bir tane.
Takılıyoruz öyle ya. 30. Aa, 30 olmuştur. 35 yapak da. Ya da ne kadar gelirse artık.
Bir tane daha yapacaktı.
32 oldu. Tamam.
Onu da
Oğlum.
size
Öl lan. Ya siktir git.
böyle de yapayım.
Nereye koyalım? Şuraya.
Böyle anladınız mı? Böyle bir su.
Hemen bir tane kendime pickaxe yapıp dalıyorum şeye. Taş maş toplayacağım. Ondan sonra önce evim yerini açacağım tabi.
Bakalım
Bakalım hemen başlayalım. Nerede olsun ev? Hemen şurada.
biraz daha mı olacak?
Açalım şuradan.
Artacak mı? Artmayacak mı?
Hop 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 hop. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs.
Ama
Hızlı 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 hızlı. Hemen kazayım şurayı.
buraya bir tane su bakalım.
Bir kat daha inekte. Heh. Şimdi küçük bir yer olacak.
Burası buraya geliyor.
11. Bir 20 tane yapak da şunu.
En altına geliyor.
Şuraya iki tane kaç? 1 2 1
Bakalım. Biraz daha var.
2.
Çocuklar, suyun birleşmesi hiç oldu mu size?
Hemen yukarı çıkalım. Ondan sonra şunu alalım.
Ya da taşla birleşmesi hiç oldu mu sizin dışarıda? Olmadı. O zaman biz de böyle bir kartla yapıyoruz.
Heh. Şuraya
Yemekleri de yapıyoruz.
ne yapacaktım?
Çocuklar, bunu ben bilmiyorum, bunu da bilmiyorum.
Önce bir pickaxe yapayım kendime. Ondan sonra kendime bir tane fırın yapayım.
Çocuklar bak, bu peynir çürümüş. Bu da yumurta, bu büyük. Mercimek çorbası, bu muz.
Ondan sonra hemen şuraya kalmamış şöyle ve şöyle kaç tane odun çıkarsa.
Hayat. Bu da ekmek, bu da Bir sürü bir zeytin.
Aslında bu kadar yapacaktım. Ama şu evi genişletip videoyu bitireceğim. Uzun olmasını istemiyorum. Zaten ekleyemiyorum videoyu. Öyle ya. Ne çabuk bitti.
Bunu biliyorum. Aa, unuttum ama.
Şöyle şöyle. Yanar artık değil mi? Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Şöyle bir bitirelim.
Hemen şurayı genişletip kömürümüzü alıp videoyu bitirmeyi planlıyorum.
Şuraya yakın.
Uhu.
Bir.
Ha dur bir dakika. Hepsi bitmesin ha. Sen orada pişe dur.
İkisini de birleştirin.
Sen de şuraya gel. Şöyle.
Yan yana.
Hop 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 hop.
Şimdi denizler ne yapıyor bakayım.
Olmadı bu. Hep aynı hatayı yapıyorum ya.
Yere.
Geç şuraya. Gel buraya.
Onda
Oldu. Bu çocuk olmadı.
durun daha boyamayı
Gülistan.
yeşile boyayayım. Böyle.
Bol ya, atıyor amına koyayım.
Böyle çocuklar. Çocuklar şimdi biz
Şu bazen ben kaybediyorum. Şöyle 1 2 1 2 böyle ışıkta dursun. Tak tak.
şeyleri ne yapalım?
Yürü. Yürü. Açım. Açım benim. Sanacak yine beni. Şunları yapak. Ondan sonra videoyu bitiririz artık değil mi? Herhalde bir 7 dakika olmuştur. Öyle umuyorum.
Oldu.
Direkt şöyle bir dalak şeye.
Oldu artık.
Ana bu ne lan böyle?
Deniz biraz daha var.
Tam da şeyin arkasına yapmışız. Ya ben buraya girerim tamam şimdi. Duralım da şöyle. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi seyirler.